Yerel kültür ve dilin zenginliklerini izleyicileriyle buluşturan Yozgat Çamlık Medya bu kez popüler ve köklü bir deyişin peşine düşüyor. Sokak röportajları serisi kapsamında Yozgatlı vatandaşların bu renkli deyişe dair düşünceleri ve anlamını araştıran ekip, şehirde dilden dile dolanan bu tabirin izini sürüyor. Çamlık Medya'nın bu haftaki konusu halk arasında yaygın olarak kullanılan ancak anlamı üzerine farklı yorumlar barındıran "Helle ve dombalak ne demek" deyişi oldu. Bu yerel ve renkli tabirin hikayesi Yozgat sakinleriyle yapılan röportajlar aracılığıyla irdeleniyor. Ekip Yozgat'ın farklı noktalarında gerçekleştirdiği sokak röportajlarında vatandaşların bu deyişi günlük hayatlarında ne sıklıkla kullandıklarını, nereden duyduklarını ve ne anlama geldiği düşündüklerini soruyor. Elde edilen bilgiler Yozgat halkının bu deyişi nasıl algıladığına ve kullandığı bağlamlara dair ilginç bir portre çiziyor.
Helle ne demek?
Hellaş, e, o ta eski ya.
Ne?
Ebelerimizin yaptığı hellaşı.
He, nasıl yapıyorlar onu?
Ununa ebem kavururdu, onu pişirirdi, onu yerdik.
Öyle mi?
Ya şimdikiler bilmez helle.
Evet, bilmez değil mi?
Bilmez onu.
Evet. Dombalak ne demek?
Dombalağı bilemiyor.
He?
Bilemiyorum dombalağı.
Düşün bakalım ya.
Dombalağı bilemiyorum şimdi.
Versin. Helle ne demek?
Ben anlamam ya helleden mülleden ya.
Bilmiyor musun helle?
Yok.
Hiç yemedin mi?
Yok.
Peki dombalak ne demek?
Onu da bilmem.
Helle ne demek?
Helle ne demek? Vallahi bilmiyorum.
Düşün bakalım. Hiç yemedin mi?
Helle helle bilmiyorum vallahi.
Bilmiyorsun. Peki dombalak?
Dombalak onu da bilmiyorum. Ben Sarıkayalıyım.
Olsun, fark etmez yani. Yozgat sonuçta.
He Yozgat. Dombalak. Bu mantar gibi mi oluyor?
Öyle mi oluyor?
Herhalde öyle bir şey.
Helle ne demek kardeşim?
Elle, helle.
Helle. Helle.
Çorba demek Hacı Baba.
Çorba.
Evet.
Nasıl bir çorba?
Mercimekle yapılan bir çorba helle.
Evet.
Değil mi?
Hiç yediniz mi?
Evet. Bizim çocukluğumuz onlarla geçti.
Peki dombalak ne demek?
Dombalak? Dombalakta taklatmak.
Taklatma.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Helle.
Helleme bilmiyorum valla ne diyeyim, bilmiyorum valla.
Hiç yemedin mi?
Ne?
Helle.
Helleme bilmiyorum valla.
Bilmiyorsun. Bir de helle ne demek?
Buyur.
Helle ne demek?
Hele çorba demek bana göre çorba.
Nasıl bir çorba?
Hamur, e, un veya şeyden yapılan, bulgurdan yapılan bir çorba olduğunu biliyorum.
Bulgur mu mercimek?
Bulgur da olur, mercimek ikisinden de olur.
Öyle mi?
İkisinden de olur.
Dombalak ne demek?
Dombalağı bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin, bilirsin. Bak söyle bakalım.
Yok, bilmiyorum dombalağın ne olduğunu.
Helle ne demek?
Efendim?
Helle ne demek?
Helle. Bilemedim. Bilemedim.
Hiç yemediniz mi?
Yok. Helle'yi biliyor musun?
Neyi?
Helle.
Tavuk, ke, tavuk, balık, kelle, elle yenir elle diye.
Helle.
He.
Bir daha, bir daha söyle.
Nereden geldiniz?
Balık, tavuk, kelle, el, elle yenir.
Yazdın ya, ben sana numara vereyim, sen yazdın.
Elle, tavuk, balık, kelle.
Dombalak ne demek?
He?
Dombalak.
Onu bilemeyeceğim.
Dombalak. Dombalak.
Dombalak. Yok ya, onu da çıkan.
Tombalak adamın tahlaşanına tombalak derler benim bildiğim kadarıyla, öyle olmaz mı? Öyle olur.
Peki helle ne demek?
Helle demek köylünün e, mercimekli hellesine helle derler.
Gördün mü Yozgatlı mı?
He, Yozgatlı abi, biz orijinal Yozgatlıyız biz.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ne demek?
Helle.
Evet.
Hevle var ya yediğimiz hel hele ne ya?
Helle.
Ne helles?
Helle helle. Hiç yemedin mi?
Helle.
Böyle bir çorba türü.
Ben yemedim.
Yemedin. Hani içine böyle mercimek falan atarlar.
Ya ona tahrana çorbası falan bir şey ne derler? Mercimekli çorba ne derler? Ben Helle adını senden duyuyorum yine.
helleyi bilmiyorsun yani. Öyle mi?
He.
Peki dombalak ne demek?
Dombalak değil mi?
Evet.
Dombalak dombalak aşağı giden tombalak aşağı gitmiş oluyor.
Evet. Helle ne demek?
Helle? Helleyi bilmiyorum abi.
Yemedin mi?
Yemedim. Arabaş desen olur ama helle olmaz arkadaş ya.
Ya bilirsin ya, Yozgat'ta
Helleyi bilmiyorum abi, yemedim.
Peki dombalak ne demek?
Onu da bilmiyorum.
Dombalak.
Dombala bilmem. Yemedim arkadaş. Yemedim, yemedim.
Dombalak yenmiyor.
İşte bilmiyorum dombalak ne.
Helle ne demek?
Bilmiyorum abi.
Yemedin mi?
Hiç yemedim. Daha da sizden duydum.
Benden duyuyorsun.
Evet.
Peki dombalak ne demek?
Dombalak. Şu kahvelerde çektikleri dombalak mı diyorsunuz?
Dombalak.
Yok, onu da bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Evet.
Helle ne demek?
Helle. Vallahi bilmiyorum. Şimdi biliyorum desem Yalan olur.
Olsun.
He.
Hiç yemediniz mi helle?
Ha şey olarak mı? Yemek türü mü olarak?
Hı.
Bir tatlı türü olarak biliyorum ben.
Helle.
Aynen.
Peki dombalak ne demek?
Dombalak. Bilmiyorum vallahi. Yani isim olarak duydum da yaptı, hiç yapmadım.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Helle çorba.
Nasıl bir çorba?
Mercimek çorbası. Mercimekten yapılır. Ee, biz ufakken çok içerdik mesela.
İçine de böyle e, kuru ekmek.
Kuyruk, Kuru ekmek, kuyruk kollardı. Güzel olurdu.
Güzel olur.
Evet.
Yedi yani.
Tabii tabii.
Peki dombalak ne demek?
Dombalak. Dombalağı bilmiyorum.
Hiç duymadın mı?
Duymadım.
Evet, sizden alalım.
Ben de duymadım.
Helle.
Helle undan yapılan, mercimeğinden yapılan çorba.
Yediniz mi?
Yedik.
Çok eskilerden bunu bilir zaten.
Ee, çocuk, çocuğuken halen de yeriz yani, yaparlar. Yiyoruz.
Dombalak.
Dombalağı bilmiyorum neyse dombalak. Bildiğimiz bir şeydir de isim olarak İsim olaraktan değişik geliyor, bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Evet. E, helle ne demek?
Helle demek çorba demek.
Nasıl bir çorba?
Un çorbası.
Un çorbası.
Evet, bulgur konur.
Evet.
Helle un çorbası.
Yedin mi hiç? Çok yedin mi?
Çok.
Çok yedim.
Eskiden ebem çullama derdi ona.
Çullama mı dedin?
Evet.
Evet. Peki dombalak ne demek?
Dombalağı bilmem.
He?
Bilmem.
Dombalak.
Dombalak. Dombalak açmak.
Ne açmak?
He? Dombalak açmak.
Dombalak açmak.
Evet.
Taklatmak.
Evet, taklatmak.
Helle ne demek?
Helle mi? Bu unla mercimeğiyle yapılan çorbadır.
Hiç yedin mi?
Çok severim.
Onun içine başka ne atıyorlar o çorbanın?
Yakılmış soğan.
Ya, değil mi?
Evet.
Peki dombalak ne demek?
Onu bilmiyorum.
İşte düşün bakalım.
Vallahi bilmiyorum şimdi.
Ee, helle ne demek?
Helle ne demek? Bilmiyorum.
Hiç yemediniz mi?
Yemekle ilgili mi?
Evet.
Neymiş? Belki isim değişiktir bizde.
Yani Yozgat'ta yapılan çok bir yemek ya.
Allah Allah Ahmet abi.
Helle. Peki dombalak ne demek?
Domalak köfte.
Dombalak.
Tuvalak.
Dombalak.
Ha, dombalak açıyorduk çocukken ama manasını bilmiyor ki onun ne ki.
Yani takla mı atıyordu?
Hayat takla atıyorduk domalak.
Evet.
Onu çok yaptık yani.
Teşekkür ederim.
Biliyorsun askerde ne de de yaptırıyorlardı onu.
Evet. Helle ne demek?
Yani helle bir çorba demek. E, mercimek çorbasına katarız, helle deriz.
Helle.
Yeşil mercimek çorbası, hellesini yaparız.
İçine başka ne vururuz?
E, un koruz, e, yufka ekmek koruz.
Evet, kurumuş ekmek değil mi?
Öyle, evet.
Evet. Peki dombalak ne demek?
Dombalak da köftenin bir küçüğü.
Dombalak.
Yuvarlak. E, benim köftenin küçüğü şey, ekşimek derik biz. E, bulgurdan yaparız. Baharatlı yuvarlarız. Köfteyle birlikte pişiririz. Dombalak denir onun. Bir adı da ekşimek demek.
Helle ne demek?
Helle mi? Helle bir arada çorba derler ya bizde.
Nasıl bir çorba?
Vallahi <laughs> nasıl diyeyim? Ee, arabaşı çorbasına bir çorba, benzer bir çorba ya. Ben pek yemediğim için bilmiyorum.
Hiç yemedim mi? Helle yedin değil mi?
Ee, duydum yemedim de.
Peki. Dombalak ne demek? Dombalak.
Dombalak bilmiyorum dombalak.
Hiç küçüklüğünden falan
O ayak taşı derik ya. Biz dombalak
öyle mi?
oynadığımız taşlar demiyor mu?
Yok.
Onu da bilemedim o zaman.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.